Şimdi yapısı bakımından cümlelere hep birlikte bakalım. Yapısı bakımından cümleler dediğimizde basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle olmak üzere 4 kategoride inceleyeceğiz. Bundan önce temel cümle ve yan cümleyi bir tanımlayalım. Temel cümlemiz nedir? Bir cümlenin yüklemi temel cümle olarak alıyoruz. Yan cümle nedir? Temel cümlenin değişik yönlerden tamamlayan yan cümlelere farklı şekil unsurlarına biz yan cümle diyoruz. Çünkü ne lazım? Yan cümle bize daha sonrasında birleşik cümlelerde gerekecek. Onun için şunları da bir tanımlamış olalım. Basit cümleden başlayalım. Basit cümle nedir? İçinde temel cümle dışında herhangi bir yan cümlesi olmayan cümlelere diyoruz. İçinde ne olmayacak yan cümle olarak? İçinde fiilimsiler olmayacak, şart olmayacak, iç bir cümle olmayacak. Bu basit bir cümle olacak. Bakalım. Müzikle birlikte ders çalışıyordu. Tek yüklemi var. Bir tek yüklemden oluşacak zaten. İçinde dediğimiz yan cümlelerden herhangi biri olmayacak. Tek yüklemi var. İçinde dediğimiz gibi yan cümlesi bulunmuyor. Dostluğumuz bir ömür boyu sürsün. Sürsün bizim için yüklemdir. Bunun dışında herhangi bir yan cümlesi yok. Bunlar basit cümleler diyoruz. Gelelim asıl konu olan birleşik cümlelere. Birleşik cümleleri 3 kategoride inceleyeceğiz. Öncelikle bir bakalım nedir birleşik cümle? Bir tek yüklemi olacak. Tek yüklem. Aynı zamanda ne olacak? İçinde yan cümlesi olacak. Bununla birlikte birleşik cümleyi biz oluşturmuş olacağız. Bir tek yüklem ve yan cümlesinden oluşacak. Bakalım ilk birleşik cümlemiz girişik birleşik cümle dediğimiz fiilimsiyle oluşacak. Bir tane yüklemimiz olacak. Yani temel cümlemiz olacak. Bir tane de ne olacak? Yan cümle olacak. İkisi oluşturduğumuzda girişik birleşik cümle olacak. Bir bakalım şunlara. Bir yüklemimiz, temel cümlemiz var. Bir de minareyi çalan kısmında yan cümlemiz var. Aşağıdakinde kitap okurken müzik dinlerdi dediğimizde dinlerdi bizim için temel cümlemiz, yani yüklemimiz. Daha sonrasında ise yan cümlemiz nedir? Kitap okurken dediğimizde ken zarfıyla oluşturulmuş bir yan cümlemiz var. Bunlar girişik birleşik cümleler olarak adlandırıyoruz. Diğer bir cümle çeşidimiz, birleşik cümle çeşidimiz şartlı birleşik cümle. Şartlı birleşik cümlede ne var? Çekimli unsurumuz artı sasemiz var. Bir de yüklemimiz var. Bir tek yüklemimiz olacak. Bir de çekimli unsurumuz olan sase ile birlikte çekimlenmiş cümlemiz olacak. Bir bakalım, ödevlerini bitirirse sasemizi gördük. Bir yan cümlemiz var. Bir de oynar demişiz. Temel cümlemiz var. Yalnız burada şöyle bir durumumuz var. Sasemiz yüklemde olmayacak. Yüklemin haricinde bir sase arayacağız. Şimdi ben de sizinle olsam demişiz. Yüklemde olmuş. Bunu biz ne yapmıyoruz? Birleşik cümle olarak kabul etmiyoruz. Basit bir cümle olarak kabul edeceğiz.
Yan cümlecik aynı zamanda şöyle söyleyebiliriz. Notumuz olarak güzel bir not. Yan cümlecik sahası ile çekimlendiğinde zarf tümleci görevinde kullanılacaktır. Günlük tekrar yaparsa bildiğini unutmaz. Unutmaz bizim için yüklem. Gördüğümüz gibi yan cümle dediğimizde ne olacak? Zarf tümleci olacak diyebiliriz. Bir sonraki cümle çeşidimiz iç içe birleşik cümle. Onları da bir görelim. İç içe birleşik cümle dediğimiz alıntı cümleler aslında. Bir temel cümlemiz olacak. Bir temel cümlemizin yanında iç bir cümle daha olacak. Aynı zamanda bu iç cümle bizim için belirtisiz nesne görevinde kullanılacak. Bir bakalım. Dedi bizim için temel cümlemizdir. Yüklem diyoruz buna. Ne dedi diyoruz? Güzel yarınlar bizim bekliyor dedik. Buna ne diyeceğiz? Nesne diyeceğiz. Belirtisiz nesne. Kim dedi? O dedi. Aynı zamanda da öznemiz. Bir diğer cümlemize bakalım. Dedi bizim için yüklem. Kim dedi? Çocuk dedi. Özne. Ne dedi? Artık sizi üzmeyeceğim dedi. Buna da belirtisiz nesne diyoruz. Evet, birleşik cümlelerimiz bu şekilde. Girişik birleşik cümlemiz, şartlı birleşik cümlemiz, iç içe birleşik cümlemiz şeklinde. Bir diğer cümle çeşidimiz sıralı cümle. Çok basit bir yöntemi var. İki tane yüklemimiz olacak. Yani iki tane cümlemiz olacak. Arada virgül ya da noktalı virgülden bir tanesi kullanılacak. Bir bakalım cümlelerimizi ne demek istemişiz? Güneş açıyor, deniz sakinleşiyordu. Güneş açıyor bir yüklemimiz. Deniz sakinleşiyordu bir yüklemimiz. İki tane yüklemimiz var. Arada bir virgülümüz var. Sıralı cümle olarak söylüyoruz. Ferhat Hoca derse girdi, kitabını okudu. Girdi bir yüklem, okudu bir yüklem şeklinde iki tane temel cümlemizden bahsediyoruz. Arada bir virgülle ayırmışız diyebiliriz. Burada bir de bağımlı bağımsız sıralı cümle şeklinde ayırabiliriz. Ne demek bu? Eğer öge ortaklığı varsa bağımlı sıralı cümle, öge ortaklığı yoksa bağımsız sıralı cümle diyebiliriz. Güneş açıyor dediğimizde ne açıyor güneş? Özne. Sakinleşiyor ne? Sakinleşiyor özne. Herhangi bir bağlantısı olmadığı için burası bizim için bağımsız sıralı diyebiliriz. Ferhat Hoca derse girdi, kitabını okudu dediğimizde kim girdi? Ferhat Hoca diyoruz. Özne. Kim kitabını okudu? Yine Ferhat Hoca diyoruz. O zaman ikisi ortak bir özneye bağlı olduğu için bağımlı sıralı cümle diyebiliriz.
Yalnız şöyle bir durumumuz var. Eş görevli virgülle ayrılmış her sözcük de bizim için sıralı cümle olmayacak. Sadece yüklem, iki tane en az yüklemimiz olacak. Onları bağlayanlar olur. Neşeli, huzurlu, sağlıklı günler bizi bekliyor dediğimizde aynı eş görevli sözcükleri birbirine bağladığı için, sadece yüklem olmadıkları için biz bunları ne alıyoruz? Sıralı cümle sayılmaz. Bunları da alıyoruz. Evet, gelelim bir diğer cümlemize. O da bağlı cümlemiz. Aslında sıralı cümleden tek farkı var. O da arada bir bağlacın olması. İki tane yüklemimiz olacak. İki tane temel cümlemiz var. Bir tane ortada bağlacımız var. Noktalı virgül ya da virgülün yerine bağlaç kullanacağız yani. Gürültüler artıyordu ama kimse duymuyordu. Gürültüler artıyordu. Artıyordu bir yüklem, duymuyordu bizim için bir yüklem. Ama da ortada bir ne olacak? Bağlaç olacak. Tatile gitmek istiyordu. Fakat hiç parası yoktu. Ne yapmıyoruz? Bir tane arada bir tane neyimiz olacak? Bağlacımız olacak. Bir yüklemimiz, ikinci bir yüklemimiz olacak şekilde olacak. Bağlı cümleyle sıralı cümlenin tek farkları bu. İkisinde de iki yüklem var. Birinde virgül ya da noktalı virgülle ayıracağız. Diğerinde ise sadece bağlaçla ayıracağız. Böylelikle cümle türleri konumuzu burada tamamlamış oluyoruz. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.